Ve ekipleriyle çalışma sorumluluğumuz var. E, günün sonunda e, bu süreç hepimiz için belki de en önemli sınavlardan bir tanesi. Çok büyük bir felaket yaşadık. Çok büyük bir üzüntü içerisindeyiz. Bunu hepimiz biliyoruz ama sorumluluklarımızın çok büyük olduğunu, bundan daha büyük olduğunu da unutmayacağımız anlardayız. Onu ifade edeyim. Ee, ve umutsuzluğumuzu ve karamsarlığımızı da mutlaka yeneceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. İçimizde e, öfke var, isyan var ama bu duyguyu akılla ve mantıkla e, buluşturacağız. İnsanlığa, insanlığımıza güveneceğiz. E, kendimize, milletimize, devletimize güveneceğiz ve bu güveni büyüteceğiz arkadaşlar. Onun için e, en zorlu sınavlarından e, birini belki yaşıyoruz insan olarak. Hepimiz, özellikle burada yaşayan, burada görev yapan, kurumlarını, yol arkadaşlarını, akrabalarını kaybeden siz kıymetli dostlarımız, ama bunların üstesinden gelme e, güç ve iradesini bize veren Yüce Allah'a güveneceğiz. Onu ifade edeyim. E, dolayısıyla önümüzde çok önemli bir süreç ama sonucunda muhakkak başarmak zorunda olduğumuzu da unutmayacağız. Bu toprakların ve bu toplumun karakteri bize başarmak zorunda olduğumuz sorumluluğunu da yüklüyor. Ee, büyük milletimizin yardımlaşma ve dayanışma duygusunun çok emsalsiz olduğunu ve bize ne güzel ne manevi anlar yaşattığını şu an bile e, hissediyoruz. E, el ele verince başaramayacağımız hiçbir şeyin olmadığını da e, aslında bir yanıyla e, hissediyoruz. E, devletimizin güçlü olduğunu unutmayacağız. Her sorun üstesinden geleceğimizin farkında olacağız. Tabii bazen güçlü olmanın hata yapmama e, diye bir pozisyon ürettiğinde iddia edemeyiz. Hatalar oluyor. E, buna engel değil. Onun için e, hatalar yapıldı. Belki hala yapılıyor. E, ama bütün bunların e, geçmişten bugüne gelen ne var ise hatalar, eksikler, onları biraz öteleyeceğiz. Daha sonra oturup konuşacağız ve bu konuda hatalarımızı, eksikliklerimizi, e, niçin bir araya gelemediğimizi de ayrıca e, konuşacağız. E, hukuki, ahla, ahlaki, insani olarak mutlaka bunları ele alacağımız günlerinde geleceğini e, ifade edelim. Tabii bugün önceliğimiz var. E, öncelikle daha fazla hata yapılmasına izin vermemek.
Yani ha, daha fazla bunu da e, e, bizim e, ortak bir akılla e, ve her bir yöneticimizin birbirinden haberdar olarak, birbiriyle koordine olarak bildiğini okumaya değil, ortak aklı devreye almayı, stratejik aklı devreye almayı hedefleyen bir tavırla hareket edeceğiz ve bu hataları e, engelleyeceğiz. Tabii e, devletimizin e, bundan böyle tüm gücünü hata yapmadan en etkili bir biçimde ortaya koyma zorunluluğu vardır. E, devletin gücü milletine verdiği güvenden geldiğini hepimiz biliyoruz. O bakımdan e, bu hassas dönemde her yetkilinin tavır, davranış, dil ve tutumlarına dikkat etme e, zorunluluğu vardır. Bugün yetki makamlarında e, bulunan herkesin devlete güveni sarsmadan hareket etmesi gerektiğini hatırlatıyor ve üzerimize düşen sorumluluğu da bizler alıyoruz. Milletin her bir ferdine ayrım yapmaksızın aynı sevgiyi, aynı saygıyı, an, aynı anlayışı, aynı hizmeti sunma e, karakterine sahip olmalıyız. Tekrar ediyorum, milletin her ferdine aynı sevgiyi, aynı saygıyı, eşitlik duygusunu asla kaybettirmeden sunma sorumluluğumuz vardır. E, hiçbir vatandaşın içerisinde ayrımcılık yapıldığına dair toz zerresi kadar şüphe bırakmamak zorundadır. E, bütün devlet görevlileri, hepimiz, bütün yöneticiler olarak e, bunu hedef e, koymalıyız ve e, bütün kaynaklarımızı, imkanlarımızı e, ortak hedefler doğrultusunda e, birleştirmekle de e, yükümlüyüz. E, bugün tabii millet olmanın, milli birlikte e, hareket, milletçe birlikte hareket etmenin belki de böyle en tepe noktasını, en zirve noktasını e, yaşama sorumluluğu günlerinin içerisindeyiz. E, dolayısıyla her adımı akılla, bilimle hareket etmek ve ettirmek, e, az önce de konuşuldu. Dünyada çok değerli örnekler var. Kendi yaşamımızda çok değerli örnekler var. E, ülkemizin deneyim sürecinde yapılmış iyi örnekler var. E, bütün bunları e, önümüze ışık olarak koyup hareket etme zorunluluğumuz vardır. Yanlış alışkanlıklardan kurtulmayı, yeni ve cesur bir anlayış içerisinde hareket etmemizin zaruri olduğunu ifade ediyorum. E, tabii ki burada devlet ve milletin işbirliği safhası da çok e, mühim. Devletin gücü e, sorunları çözme becerisinden gelir. Vatandaşlarımızın da devletin e, gücünü her zamankinden çok daha fazla hissetmek durumunda olduğu bir zaman dilimindeyiz. O bakımdan işte o devlet ve millet işbirliği, oradaki şeffaflık, oradaki hesap verebilirlik, oradaki dayanışma, aynı masada buluşma, tabii ki bu işin sorumlusu olan kurumlarımız var. Başta AFAD ve devletimizin bütün kurumları, ama burada bulunan bizler, belediyeler, hepimiz o masanın cesur birer ferdi, o masaya bütün aklıyla, bütün fikriyle bilgisini paylaşma, emeğini koyma, imkanlarını koyma konusunda son derece kararlı bireyler olduğumuzu buradan vatandaşlarımızla da paylaşmak istiyoruz. Bu süreçte her birimiz yorulmadan, yılmadan destek olma kararlılığını ortaya koyuyoruz. E, bu sorumluluğumuz sadece bulunduğumuz şehirlere değil, memleketimin her yöresine olduğunu da e, ifade etmek durumundayız. E, şunu söyleyeyim, e, az önce söylediğim gibi ortak aklı bilimi var olma ve sürdürülebilir bir şekilde toplumun gündeminde tutmayı e, önemsiyoruz. Afetle Mücadele Bilim Kurulu'nun mutlaka ve mutlaka devreye alınmasının sadece e, stratejik aklın devletin kurumlarında olmadığını, aslında bizim son derece kıymetli bilim insanlarımızın olduğunu ve o bilim insanlarımızın, teknik insanlarımızın direkt katkılarının sunabileceği Afetle Mücadele Bilim Kurulu'nun olmasının mutlaka şart olduğunu düşünüyorum. E, ülkemizin e, bilim e, kurullarının oluşumunda meslek odaları, sivil toplum kuruluşlarının da içine eklenmesi katılımcılığı da e, güçlendirecektir. E, zira e, ta doksan dokuz yılında kurulan Ulusal Deprem Konseyi'nin iki bin yedi yılında güncelliğini kaybetmiştir diyerek lağvedilmesinin yanlış olduğunu tekrar hatırlatıyor ve böyle bir konseyin ülkemizin zaruri bir ihtiyacı olduğunu da e, buradan e, ilgililere, yetkililere e, ulaştırmak istiyorum. E, dediğim gibi devletimiz, hükümet, belediyeler, yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları, milletimiz son derece amasız, fakatsız bir e, süreci eğer sağlayabildiğimiz takdirde milletçe ayağa kalkacağımız, bu zorlukları aşacağımız bir gerçektir. Evet, e, yıkım çok büyük, bunu biliyoruz ama e, insanımızın bundan sonra ihtiyaçları var. Milyonlarca insanımızın hayatı, güvenliği, barınması, beslenmesi, sağlığı, eğitimi, bütün bunların kararların alınması konusunda herkesin anlamlı fikirleri var. Onun için anlık, saatlik, gün içerisinde pat diye insanların önüne kati kararlar, aylarca insanın hayatını etkileyecek kararların alınmasının E, ne yazık ki toplumu negatif etkilediğini ifade etmek isterim. Onun için bu kararlar alınırken bilimin yol göstericiliği, farklı ihtiyaçların, farklı kesimlerin ne düşündüğünün aktarılmasının kanalların açık olması çok mühim. E, burada en geniş sosyal ve siyasi mutabakatın tam da böylesi bir dönemde toplumumuza son derece üst seviyede bir moral vereceğini de e, ifade etmem gerekli. Devletiyle, milletiyle, iktidarıyla, muhalefetiyle en geniş ortak paydalarıyla buluşarak ilerlemeliyiz. Ki deprem her an bir başka yeri de vurabilir. Yani bu sınavı belki bugün burada veriyoruz ama yarınlarda ülkemizin başka bir yerinde vereceğiz. Allah korusun işte e, bugün bir başkasına yardım etmek için canını dişine takan insanlar yarın yardıma, desteğe ihtiyaç da duyabilir. Bu bağlamda e, bu bakış açısıyla sürece e, eğilmemiz şart. Onun için yaşadıklarımızdan ders almalıyız. Deprem bölgesinin yaralarını sararken bütün şehirlerimizin de böyle bir felakete hazırlık konusunda, dayanışma konusunda büyük bir seferberlik başlatmak zorunda olduğumuzu, ki bunun en baş şehri İstanbul'dur, en baş aktörleri bizleriz. O bakımdan son derece e, önemli bir süreci başlatacağımızı da buradan ilan etmek istiyorum ki e, İstanbul bu hızla, e, bu açıdan hızla harekete geçirilmesi yerlerden birisidir. E, bu e, konuda üç ayağı önemsiyoruz. Merkezi yönetim, yerel yönetim işbirliği ayağı çok mühimdir. Yerel yönetimler reformu ve yerel yönetimlerin güçlendirilmesi bu anlamda çok çok mühimdir. Elbette ki e, bütüncül bir biçimde kaynak seferberliği. Yoksa sadece kurumlar kendi başlarına yedi sekiz aşamalı konuşuyor ve kendi sesini duyuyor bir biçimde hareket etmesinin ülkemizi, şehirlerimizi nedenli geciktirdiğini ve işte burada yaşanan bu felaketin sonucunda da nasıl büyük kayıplara maruz kaldığımız ortadadır. O bakımdan gerçek anlamda bir deprem, deprem seferberliğine de e, ihtiyacımız vardır. De, depremle yaşamak bu coğrafyada herkes için kaderdir, doğru, ama depremde ölmek kaderimiz asla olmaz, olamaz. Bunu da altını çizelim. Çaresi bilinen, önlemleri geliştirilmiş ve e, bu anlamda afete hazırlığı e, birçok yönüyle dünyadaki örnekleriyle deneyimlenmiş bir yerde e, durur iken burada e, sadece bu hazırlığı ihmal etmenin kusurunu başkalarına atarak kendimizi asla ve asla masumlaştıramayız. O bakımdan e, böyle bir anlayışla Hatay'dayız. E, burada Hatay'ın nedenli önemli bir emanet olduğunu, e, Atatürk'ümüzün Hatay benim şahsi meselemdir Diyerek milletçe seksen altı milyon insanımıza bu şehri nasıl emanet ettiğini e, biliyoruz. E, tabii ki bütün şehirlerimiz bizim için çok kıymetli. E, bütün Güney e, Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgemizin şehirleri, on şehrimizin yaşadığı bu felaketi hep beraber yaralarını saracak bir organizasyon bütünlüğü içinde hareket edeceğiz. E, burada Hatay'da e, görevli olmamız sebebiyle bütün yerel yönetimlerin AFAD'la, devletimizin diğer kurumlarıyla irtibatlı, koordineli, nasıl daha etkin çalışabilir, nasıl daha e, iyi iletişimle süreci yönetebilir konuştuk. Ama aynı şeyi bütün Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak diğer şehirlerimizde de e, yapacağımızı, göstereceğimizi e, duyurmak istiyorum. E, tabii Hatay'a ve tüm deprem bölgesine daha fazla destek olmayı ümit ediyoruz. E, hepimizin elinden bir şey geleceğinin farkındayız. Yalnız kurumlar olarak değil, bireyler olarak, sivil toplum kuruluşları olarak, şirketler olarak Türkiye'nin her yerindeki e, insanlarımızın bu e, yürekli, cesur, vicdanlı davranışını e, elbette ki alkışlıyoruz. Elbette ki e, buna minnet duyuyoruz. E, tabii bunun iyi bir organizasyona da ihtiyaç duyduğunu da e, ifade edelim. E, sen az yap, sen çok yap ya da sen yapma demeden biz bir arada nasıl yapabiliriz, sen ben demeden biz bir araya nasıl gelebiliriz'i e, güçlendirmeliyiz. E, az gelir çok al, gelir ama hepimizin elinden bir şey gelebileceğini unutmamalıyız. E, herkes kendindeki gücü bilmeli, bunu güçlendirmeliyiz ki insanlar kendine güvensin. Kendine güvenen insanlar kendine güvenen toplumlar üretir. O bakımdan e, cansiperhane çalışan, aklını, yüreğini, emeğini ortaya koyan, şu ana kadar enkazların altında insanların canını kurtarma konusunda emek ortaya koyan e, bütün e, emekçi dostlarıma, bütün e, arama kurtarma ekibinde bulunan kurumlara yürekten ama yürekten teşekkür ediyorum. E, sevgili Hataylılara, bu kadim toprakların güzel insanlarına sabırlı, güçlü, haysiyetli duruşlarından dolayı yürekten teşekkür ediyoruz. Tabii ki Antakya'sı, İskenderun'u, Defne'si, Samandağ, Dört Yolu, Erzin'i, Arsuz'u, bütün ilçeleriyle Kırıkhan'ı, hepsi inanılmaz gerisinde eşsiz ve muazzam bir tarihi var. Bütün medeniyetleriyle ev sahipliği yapmış, haklı bir gurura sahip. O bakımdan biliyoruz ki binlerce yıllık tarihte nice badireler, nice, nice felaketler yaşadı bu topraklar.
E, şimdi tam da bu süreçte biz bu toprakları tekrar ayağa kaldırmak adına e, kıymetli siyasi e, büyüklerimizle, dostlarımızla, çok kıymetli Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Lütfü Savaş, milletvekillerimiz ve diğer belediye başkanlarımızla muazzam mücadelenin içerisinde olacağız. E, ve düştüğü yerden kalkmasını bilen, geleceğe ve güzel günlere e, güvenle bakan, inancını yitirmeden acısını yaşayan insanların e, yanında olduğunu hissettiren bir dayanışmayla hep birlikte bu ülkenin geleceğini e, hazırlayacağız. E, bunları da aşacağımıza yürekten inanıyorum. Bu koordinasyon aklının, bu ortak akıl düşünce zemininin, bu dayanışmanın, bu buluşmanın e, şehrimize ve afet bölgesine güzel sonuçlar vermesini diliyor. Katkı sunan herkese de yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.